Hepinize merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte bugün ne çekiyoruz? Valorant Mobile indirme çekiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi önünüzde böyle normal ekran var. Google'a ilk önce giriyoruz. Tap Tap yazıyoruz. Zaten çıkıyor tap tap. Alta indiğimizde hemen şurada şöyle göstereyim. Burada. Ondan sonra sadece onun üstüne bir kere tıklıyoruz. Yükle var. Yüklüyoruz. O yüklendiğinde tap tapa giriyoruz. Böyle gördüğünüz gibi. Ondan sonra yukarıda yazma var. Bak göstereyim. Yukarıda gördüğünüz gibi. Oraya tıklıyorsunuz. Valorant Mobile yazıyorsunuz. Mobil. Gördüğünüz gibi Valorant Mobile. Heh. Gördüğünüz gibi böyle çıktı. Aşağıda pre-registered yazır. Oraya tıkladığınızda yüklemiş oluyoruz. Videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.